Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videoda ufak bir ürün tanıtımı yapacağız. Ürünümüz şöyle bir şey. Ya bu sponsorlu bir video değil, yani yanlış anlaşılmasın ürün tanıtımı yapacağız derken. Amazon'dan aldığım bir temizleme seti, 5'i bir arada. Şöyle paketi açalım. İsteyenler olursa ürün açıklamalarının linkini bırakırım. 70-80 TL civarında bir fiyatı vardı bunun. Şöyle çıkartabilirsek inşallah. Çıkardık. Arkadaşlar böyle şöyle bir şey. Bu şekilde klavyenizi temizlemek için işte şöyle yumuşak fırça, aslında bilgisayar parçalarınızı da temizleyebilirsiniz. Şöyle yumuşak, çok hassas bir şey var. Şu şekilde şurayı çıkartıp bunu bu şekilde çıkartıyorsun arkadaşlar. Bu böyle klavyenin tuşlarını sökmenize yardımcı olacak bir aparat. Mesela ben şu an bunu takamadım. Biraz burası sert. Şu şekilde normalde takıp böyle almanız lazım. Tabi biraz bastırmak gerekiyor. Bu arada ışık gitti. Yanlış şey tuşa basıyoruz ya. O yüzden yazıyor. Şöyle biraz şey yapıp, ama bizim klavyeye uymadı. Tuşlar biraz geniş geldi. Çıkartamadık. Tabi biraz uğraşsak çıkartır herhalde. Mesela bak ters taktım. Olmadı. Yok, bizim uymuyor. Bizimki zaten mekanik klavye değil. Normal klavye olduğu için belki biraz sert tuttuğundan çıkmayabilir. Neyse, bu öyle bir şey. Bu ona yarıyor. Klavyenin tuşlarını sökmek için. Şöyle sapını da alabilseydim. Aldım. Şöyle göstereyim sapını da. Bu sapı da arkadaşlar şu şekilde böyle takıyorsunuz. Böyle kullanabilirsiniz. Neymiş bunun? Blue Fox'muş arkadaşlar markası. Bunun bir özelliği de arkadaşlar kulaklık falan böyle hassas şeyleri temizleyebiliyorsunuz. Şöyle açtım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir nereye tutuyorum? Şöyle açtım ucunu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çıkartıyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar sivri bir ucu var. Şu şekilde. Şöyle kulaklığım da var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hey Bro T10. Arkadaşlar şu şekilde mesela bununla ilgili böyle şöyle bir temizle, şurada kenarlarını böyle şu şekilde alabilirsiniz. Ondan sonra şöyle yumuşak, şurada ufak böyle tüylü parça var. Onunla böyle temizleyebiliyorsunuz.
Şöyle kenarlarındaki tozları şöyle aldınız. Daha farklı işlerde de kullanabilirsiniz belki onu. Yani telefonları şarj soketini falan temizlemeye yarayabilir. Böyle arkadaşlar kulaklık şu şekilde temizleme tozunu olan alma şu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca bu kulaklığı çıkardınız. Buraları da var. Şöyle göstereyim. Şu iç tarafları da var. Şu an biraz ışık yetersiz olduğu için parlıyor. Burayı kulaklığı yerine koyalım. Burayı kapattık arkadaşlar. Alt tarafı çıkıyor. Onu çıkartamadık. Şuradan şu şekilde arkadaşlar böyle pamuklu şöyle bir şey çıkıyor. Bununla da şöyle parmağınızı girmediği yerleri şu şekilde bu şekilde temizleyebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Tekrar şu şekilde kapatıyorsunuz. Gayet pratik. Ve bu şekilde arkadaşlar tekrar kapattık. Bunu tekrar buraya yerine takalım. Klavye tuş sökme şeyini sökemedik. Bizim klavyemiz uymadı. Şöyle kapağını kapattık arkadaşlar. Yine bize fırça oldu. Şu şekilde kulaklığı da süpürüyorduk. Şöyle klavyenizin üstündeki işte tozları böyle süpürebilirsiniz. Temizleyebilirsiniz. Başka işlerde de kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızın parçalarını da temizleyebilirsiniz. Çok yumuşak bir fırçası var. O kadar yani nasıl tarif etsem anlatamam. Bayağı yumuşak. Şu şekilde arkadaşlar böyle temizleriz biz. Klavye tuşları sökemedik. Gerçi başka aparatlarla da sökme imkanımız olur. Böyle bir temizlik ürünüydü. Beşi bir arada. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben beğendim. İşime yarar. Klavyeyi temizlemek için, ondan sonra kulaklıkları temizlemek için kullandığımız kulaklığı, bilgisayarımızın parçalarını temizlemek için kullanabiliriz. Bayağı işe yarar. Arkadaşlar yazı doğru bilgisayarın bakımını yapacağız. Termal macununu falan değiştireceğiz. İçinin temizliğini yapacağız. Bir süredir temizlik yapmamıştık. Onları halledeceğiz inşallah. O videoya da işte bakalım bir iki ay zaman var. Bu zaman zarfı içerisinde bu da bayağı bir işimize yarar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Siz de bakalım bu ürünle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Them a new type of artillery. We are bust on a Tom and Jerry. Out the blue, I hit you with the airstrike. Not bad, like me air nice, clear sight. If you steady, them nobody little vision with a clear sight. Better get your fears. Them boy, they no bad.